Zamandır arkadaşlar. Uzun zaman değil ya, 3 haftacık.
3 hafta
3 haftacık arkadaşlar. Birlikte böyle oturmuyorduk. Şimdi artık birlikteyiz.
Evet.
Babam geldi.
Şimdi bakalım. Bir saniye.
Ya benim yüzüm mü değişti ya? Bir tık bir şey oldu.
Niye? Büyüdün mü acaba?
Yok. Bir tık Bir şey oldu yüzümde sanki.
Ergenliğe mi girdin? <laughs> Hadi bakalım. Bekleyelim, kimler var?
Bekleyelim bakalım, görelim.
Kimler gelecek? Benim kafamda saç bile kalmamış ya artık.
Hadi ya.
Ben bir kendime biraz çeki düzen, biraz kendime çeki düzen vereyim ya.
Herkesten gençsin sen. Onu vereceğim tabii.
Ha?
Onu vermem lazım tabii.
Bir saniye, ben bir kendime biraz çeki düzen vereyim.
Arkadaşlar babam hani biraz çeki düzenli düzenli ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktuk yayınlarda ama geri döndük. Yine buradayız. Arkadaşlar, babamın bir yurt dışına gitme olayı vardı. İş seferi diyelim, iş için. Şimdi geldi arkadaşlar, babam burada ve videolara, yayınlara falan tam gaz devam. Verdin mi çeki düzenini baba?
Ya yakışıklı yerim yakışıklı.
Wow.
Yakışıklı.
İnek yalamış gibi.
Kim yalamış?
İnek.
İnek mi yalamış?
Evet, inek yalamış.
Evet, merhaba arkadaşlar, merhaba.
Hoş geldiniz.
He, 3 hafta gibi yoktum. O yüzden maalesef ne canlı yayına girebiliyorduk. Yurt dışındaydım arkadaşlar. İş seferi diyelim. İş seferi için yurt dışına gitmek zorunda kaldım. O yüzden ben bir bayağı zamanlar yoktum. Şimdi öncelikle herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun.
Aa, evet, unuttum ben ya.
Mübarek olsun.
Arkadaşlar, bayramınız mübarek olsun.
İyi bayramlar diliyoruz herkese.
Herkese iyi bayramlar diliyoruz. Biz de bayramda bir güzel yayın açalım dedik.
Ne yapıyorsunuz? Kim nerede bayramda? Kim nereye gitti?
Nerede bayramda?
Kim memlekete gitti? Ben tam tam tersine eve geldim bayrama.
Aa, aynen aynen.
Teşekkür ederiz Hasan. Senin de bayramınız mübarek olsun.
Teşekkürler Hasan.
Hepinizin arkadaşlar bayramınız mübarek olsun.
Ya bu tatil çok hızlı geçti ya.
Tatil daha yeni başladı.
Nasıl yeni başladı ya?
Tatilin daha yeni başladı ya.
Hayır.
Nasıl hayır? Çarşamba tamam, 4 günün geçmiş, 5 günün, tamam neyse.
Çok az ya. Neyse, kaç ay kaldı okulun bitmesine?
Arkadaşlar yurt dışındaydım. Daha doğru şöyle söyleyeyim. Kazakistan'daydım.
Evet.
Ve Kazakistan'dan bazı atıştırmalıkları aldım, yanıma getirdim.
Hatta şunu bir gösterelim. Bir tanecik bir şey net gösterelim arkadaşlar.
Şöyle Kazakistan'dan atıştırmalıkları getirdim.
Dur birkaç saniye. Şöyle biraz Okey.
Bu atıştırmalıklarla ilgili bir tane video çekeceğiz. Bu atıştırmalıklarla tanıştıracağız sizi şimdi birazdan. Ve full devam. Yani çekimlerimize devam.
Evet, Arkadaşlar.
Ve Tam gaz.
İyi bayramlar arkadaşlar. Hepinizin iyi bayramları mübarek olsun.
Şimdi biz arkadaşlar tam gaz geri döndük.
Bayramınız mübarek olsun.
Tam gaz geri döndük arkadaşlar. Sizden de tam gaz bir cevap istiyoruz. Yani kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz tam gaz ilerliyoruz. Siz de tam gaz bize biraz destek verin arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar büyüyoruz. Bizim DKomedi ailesi büyüyor.
Gün geçtikçe büyüyoruz arkadaşlar.
8000 ulaştık arkadaşlar.
Evet, yani ben çok gururlanıyorum bununla, biliyor musun?
İnşallah Böyle sizinle hep beraber 100 bine ulaşırız.
İnşallah. İnşallah. Allah
Güzel güzel komik skeçler gelecek. Artık ben de geldim, bomba gibiyim.
Evet.
Güzel vloglar gelecek. Böyle deniz kenarından, Antalya'dan güzel vloglar çekeceğiz size. David'in bu arada tiyatrosu başladı.
Aynen, oradan da bir şeyler çıkacak.
Oradan da güzel güzel kareler çekeceğiz. Size göndereceğiz. İzleyeceksiniz. Güzel güzel videolar, güzel eğlenceli günler bekliyor bizi.
Teşekkürler Çiğdem. Yardımın için. Evet arkadaşlar.
İnşallah hep beraber eğleniriz, sizi eğlendiririz. Güzel şeylerimiz var, fikirlerimiz var. <clears throat> Dediğim gibi 3 hafta yoktum. Yurt dışındaydım. Şimdi geldim ve tam gaz devam.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen. Tam gaz.
Bakın 2 gün oldu geleli. İşte bayrama yetiştim.
Biz de sizi özledik arkadaşlar. Çok özledik biz sizi ya.
Arkadaşlar bayramlarınız nasıl geçiyor? Kim nerede? Helal olsun Hasan.
Arkadaşlar babamla biz bir yayın açmıştık ama o açtığımız yayın arkadaşlar biz hani şeydik.
İyi bayramlar. Ben de özledim. Çok özledim.
Böyle yarım yarım ekrandaydık. O yüzden öyle oldu.
Deniz çekeceğiz. Deniz çekeceğiz tabii ki. Bak havalar güzel, havalar açıldı. O yüzden denizi de çekeceğiz. Güzel güzel vloglar gelecek. Dağlara falan gideceğiz. Yani çok <laughs> aynen.
Dağlara taşlara gideceğiz.
Planlarımız çok büyük. Yani her şeyimizi planladık zaten önümüzdeki bir aya.
Aynen arkadaşlar.
O yüzden dediğim gibi komik skeçler, vloglar, güzel oyunlar, challenge'lar vesaire.
Her şey, her şey.
Yani elimizden geleni kadar eğlendireceğiz sizi arkadaşlar.
Her şey sizi bekliyor. Her şey. O yüzden arkadaşlar sizden de destek
İyi bayramlar, iyi bayramlar arkadaşlar. Hepinizin bayramınız mübarek olsun.
Nasıl okumadık? En sevdiğim yaz geliyor abi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen, yaz geliyor ama hani şimdi okulda bitiyor ya.
Bir de Antalya'nın yazı bambaşka olur. Çok güzel olur.
Okul bittiğinde ne bileyim bir yandan işte agalarınla
Muhammed Emin Kılıç. Hoş geldin ve iyi bayramlar diliyorum. Oku diyor Ayka. Ayka abi hep takım ediyorum.
Takım ediyorum.
He, takip ediyorum diyor. Hep takım ediyorum diyor.
<laughs> Takım ediyorum.
<laughs> Hep takip ediyorum diyormuş.
Abi Tuğba der misin?
Teşekkür ederiz Uğur. Evet, isimlerinizi okuyacağız. Çiğdem. Kim nerede arkadaşlar? Bayramınızı kim nerede geçiriyor? Kim memlekete gitti? Kim evinde oturuyor? Bizim gibi mesela.
Aynen.
Biz hatta bayramda işte canlı yayın yapalım dedik.
Evet Tuğbacığım, iyi bayramlar. Evdeyim. Aynen, biz de evdeyiz. Ama çoğunuz gitmişsinizdir memlekete vesaire bir yerlere.
<laughs>
Biz de evdeyiz. Çünkü ben daha yeni geldim, öyle söyleyeyim.
Uf,
David bayağı özlemişti babasını.
Aynen ya.
Çok ağlıyordu her gün telefona böyle ağlıyordu.
Ama arkadaşlar babam ne yaptı? Benim annemle babam ne yaptılar biliyor musunuz? Adamlar organizasyon yaptı. Özel harekat, ajan hepsi. İşte benim haberim yoktu. Böyle babam akşam saatinde geldi zaten. Kapı çalıyor akşam. Ben dedim kim bu acaba? Gittim. Hani normalde kim o dersin ya, ben onu demiyorum. Ben gidiyorum kapıyı açmak yerine ben kapıyı içten vuruyorum. Öyle bir değişik olay oldu. Kapıyı açıyorum. Bakıyorum böyle sarı bir valiz duruyor. Dedim bu ne ya? Ondan sonra babam oradan oğlum dedi ben. Ben dedim nasıl? Ne zaman? Niye dedim. Benim niye haberim yok falan. Ben şoka girdim arkadaşlar.
Evet, söz vermiştim ben. Evet, söz verdim diyorum.
Bana söylemediler.
Söylemedim, sürpriz yaptım. Ama bayrama yetişirim diye şey yaptım. Ondan sonra David'i aradım, dedim kusura bakma oğlum gelemiyorum vesaire falan. O yüzden güzel bir sürpriz oldu.
Hatta o gün konuşmuştuk biz, dedim baba seni çok özledim falan. Bakıyorum adam kapıdan geliyor.
Evet.
Bak şey yazmışlar hemen. Abi wow var ya bir tane. Evet arkadaşlar, bugün süt deniyoruz.
<laughs>
Wow.
Arkadaşlar güzel farklı farklı böyle. Neyse bu şey kalsın ya. Yarınki veya 2 gün sonraki videoda kalsın.
Aynen,
Atıştırmalıklar, yani yurt dışından getirdiğim atıştırmalıkları deneyeceğiz. Öyle söyleyeyim sizinle beraber.
Deneyecek arkadaşlar.
Kazakistan'da nasıl, ne tür bir atıştırmalıklar var onları göstereceğiz size.
Aynen. Ama ben şimdi gördüm yani gerçekten değişik,
Vay, teşekkür ederiz. Konul Nesirova. <laughs>
Gerçekten değişik şeyler var arkadaşlar. Hani ben bunu söyleyeyim. Türkiye'de hiç göremeyeceğimiz şeyler.
Yaz günü tatile gidecek misiniz? Muhammed Uğurlu. Muhammed zaten şöyle söyleyeyim. Bizim yazımız daha bol çalışacağız. Öyle söyleyeyim.
Aynen arkadaşlar.
Çünkü çok video çekeceğiz. Bol bol. David'in bir de tiyatrosu var. Tiyatro gösterisi var. Haziran sonunda. Arkadaşlar bu arada Replik TV'de YouTube'dan takip edebilirsiniz. Replik TV'den güzel güzel içerikler üretecekler. Yani güzel bir şov olacak Haziran sonunda. Onun ta hazırlanıyor şu an David.
Evet.
Ve biz de tabii ki kendi kanalımız için bol bol video çekeceğiz.
Ama arkadaşlar bu sefer biz
Bol bol komik skeçler gelecek.
Arkadaşlar bu sefer biz çok kısa bir zaman içerisinde çıkacağız sahneye. Normalde 6 ay 7 ay içinde çıkardık. Şimdi 3 aya indirdi bizim yönetmen. Barış hocam. Oradan selamlarımı gönderiyorum ona. 3 ay içinde kaç skeç? 5-6 skeç yapmamız gerekecek.
Yani gerçekten zor bir şey. O yüzden yapacak bir şey yok.
Tuğba'ya bir iyi geceler diyelim o zaman. <laughs> Abi Tuğba de yatacağım yoksa yatamam diyor.
<laughs> Tuğba.
Tuğba, Yatabilirsin.
Ama 24 saat acı yeme videosu yarın gelir mi abi?
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. 24 saat acı yeme videosu mu?
Her şey acı yiyoruz.
24 saat. Ben dayanırım da.
Arkadaşlar siz ne yapacağız? Bizim midemizi mi indireceksiniz arkadaşlar?
<laughs>
Derdiniz ne ya?
Yok arkadaşlar, 24 saat acı yeme. Belki olur, bilmiyorum.
Yok, acı severim ama ne bileyim 24 saat şimdi biraz ağır geldi. Oh, yatayım bari.
<laughs> İyi geceler sana Tuğba.
Biletleri arkadaşlar nereden alabilirsiniz? Bizim kurs yerimizden, yani provaları yaptığımız yerden gidip alabilirsiniz. Oradan biletleri. O boya marşları.
Replik TV, Replik ile iletişime geçip oradan biletleri alabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar, oradan geçiyorsunuz.
Hatta birkaç tane bileti biz kendi kanalımızda bazı takipçilerimize hediye edeceğiz.
Aynen.
Böyle bir seçeceğiz. Random.
5 kişi olsun hatta.
Seçeceğiz. Bakarız kaç kişi. Şu anda kaç kişi olduğumuz olacağını söylemiyorum ama biz hediye edeceğiz biletleri. Yani David'in olacak, Haziran sonunda olacak gösteri için o biletleri hediye edeceğiz.
Arkadaşlar, size şöyle bir haber vereyim ben. Arkadaşlar size şöyle bir
Birkaç kişi, birkaç arkadaşımıza.
haber vereyim ben size. Biz demin şeyde, bizim tiyatroda şöyle bir şey çektik. Şimdi biz bir skeç seçiyoruz. Bugüne kadar yayınlanan tüm skeçlerden bir replik söylüyoruz. Ve o repliği bilen birkaç kişiyi, hangi skeçten olduğunu bilen birkaç kişiyi biz provalarımıza davet ediyoruz diye bir şey çektik ve attık bunları. Şimdi eğer şimdi arkadaşlar aranızdan isteyenler varsa gidebilirsiniz Replik TV'ye. Oradan araştırabilirsiniz hangi skeç olduğunu falan. İzleyebilirsiniz, tüm videoları bakabilirsiniz. Ve yazarsanız bizim provalara düşme şansınız var arkadaşlar.
Evet.
Bunu da söylemiş olayım size.
Uğur Bora. İnşallah Uğur. Ya işte sana olur demiyorum çünkü random seçeceğiz arkadaşlar gerçekten. Random böyle kaç kişi olacağını bilmiyorum şimdi. O da yakın zaman önümüzdeki günlerde söyleyeceğiz. Kaç tane bilet oynayacak ve kaç tane bileti biz hediye edeceğiz.
Aynen arkadaşlar. Aynen.
Ama tabii ki Antalya'da olacak gösteri. O yüzden kim gelebilirse, ya hepiniz gelirseniz seviniriz tabii ki ama gelebilecek için çok güzel bir hediye olur.
Aynen öyle.
Ben kamerada bir değişik çıkıyorum ya. Ben
Abi lütfen yarın gelsin acı yeme videosu. Konul. Konul Nesirova. Acı yeme videosu yarın gelmez. Ona söz veremem. Ama yarın güzel başka bir videolar gelecek. Biz her gün bir video atıyoruz. Kısa. Kısa videolar, kısa skeçler.
Yani yarına kadar yani şey 24 saat yapmak bile imkansız yani. Bitti 24 saat. Kaç saat?
Ama gelecekte olabilir.
13, 14 saat Olabilir Yani.
Evet. Acı yeme videosu da olabilir.
Full ekşi yeme, acı yeme, tatlı yeme falan da olabilir. Öyle şeyler yapabiliriz.
Uğur Boran ben gelirim diyor.
Bak bu bagajda gelirken bunu yırtmışlar, almışlar, ne yapmışlar?
İnşallah.
İçinden geçmişler.
Tamam, boş. Zaten açacağız. Teşekkür ederiz. Gelir. İnşallah. Çekeceğiz. Çekeceğiz. Acı yeme videosu da gelir. Deneyeceğiz. Öyle söyleyeyim. Ne kadar acı <laughs> yiyebiliriz onu da deneyeceğiz. Ama onun nasıl bir video olacağını bir düşünelim. Aklımızda tutacağız. O tarz bir videoyu çekeceğiz.
Bak bu akımı biliyorum, şey yazmışlar. Bal, armut, şey var ya işte onların baş harflerini ben şimdiden okuyayım bir şimdi. Bunları ben biliyorum hep şey. Armut değil mi o ikincisi? Armut değil mi?
Evet.
Bay. O dördüncü ne?
Tenis galiba.
Tenis mi? Baytas.
Ben de okuyorum.
Anlamadık arka oyuncu 700 700 7898 anlamadık. Abi bayram harçlığının ne kadar? Abi harçlık ver ama 100 lira ateşle.
<laughs> Al senin olsun.
Hoş.
Arkadaşlar gerçekten çok özlemişim.
Oldu, 15 dakika oldu.
Böyle canlı yayınlara biraz sık sık gireceğiz. Biraz farklı bir şeyler de yapacağız. Bakalım.
Ha.
Çok özledik sizi. <clears throat> Artık buradayım ve full gaz devam.
Full gaz, tam gaz.
Full gaz, tam gaz ne fark eder?
Egzozu patlatacağız arkadaşlar.
Evet.
Pow!
Arkadaşlar tekrardan hepinizin bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun. İyi bayramlar diliyoruz hepinize.
Bayram demiş. Nasıl bayram oluyor ya? Bal, armut, yonca. Şu dördüncüyü çözemedim. Armut,
He, o roket o zaman, tenis değil.
Muz.
Tenis roket yani, roket.
He,
Bak bal, armut, bayram.
Bayram yazmış aynen. Güzel. Güzel.
Aferin. Uğraşmış bir de bak.
Şey var bir tane ya. Bir adama gidiyorlar.
Eline sağlık.
yazıyorlar, Oku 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 falan adama neler yazıyorlar. Kaç kişi? O 9 kişiye düştük. Ya sevmiyorum bunu ya. Böyle yükseliyoruz 100 kişi falan sonra düşüyoruz ya. Ona çok gıcık oluyorum.
Olma olma.
Yükseliriz. Değil mi arkadaşlar?
Bayan Sulu.
Tamam, biz o zaman videomuza çekeceğiz. Videomuza devam edeceğiz.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar hepinizi tekrardan söylüyorum. Çok seviyoruz. Çok özledik, geldik. Kendinize iyi bakın. Tekrardan iyi bayramlar diliyoruz size. Biz canlı yayını sonlandırıyoruz. Çünkü videomuzu çekeceğiz. Ondan sonra eve gideceğiz.
Hadi Allah'a emanet arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.